İyi günler. Yarın kutlayacağımız on dokuz Mayıs gençliğe armağanı olan Büyük Ulu Önder Atatürk'ümüzün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a hareket ederek Kurtuluş Savaşı'mızı başlatacak büyük adımların başlangıcı olarak ve Türk gençliğine armağan ettiği bu başlangıcı Türk genci olarak önce kendi adım için, daha sonra bu büyük devletin kurulmasında destek veren ve canını feda eden Mehmetçiklerimizin ve büyük halkımızın ve değerli komutanlarımızın, başta Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşları adına bütün Türk milletinin bayramını kutluyorum. Daha gelecek yıllarda daha güzel, daha şen, daha hareketli ve meydanlarda kutlamayı temenni ediyorum. Dernek olarak uzun zaman önce başlattığımız Ulusal Sağlık ve Bakım Projemizin Covid'den sonra devam edeceğini buradan duyurmak istiyorum. on beş milyon nüfusa iş ve istihdam sağlayan ve bununla ilgili altyapı çalışmaları yapan ve Eylül veya Ekim ayında ilk eğitimlere başlayacağımız ve uluslararası akredite sağlayacağımız takip kontrol sistemi ile birlikte büyük projemizi Eylül-Ekim ayında devam etmiş olacağız. Ve böylelikle Türkiye dünyada belki hasta bakım konusunda hizmet veren en iyi ülkelerden biri olacaktır. Gerek Dünya Sağlık Örgütü'nde, gerek Birleşmiş Milletler'de, Avrupa Parlamentosu Bölgesel Komisyonu'nda ve diğer resmi ofislerde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu konuda bize inanmanızı ve sabırla web sayfamızı takip etmenizi rica ediyoruz. Ben Sağlıklı Toplum Derneği Kurucu Başkanı Serpil Keskin. Tekrar bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyebilene.